Denizlerin ve denizcilerin gücü küçümsenemez. Ticaretin büyük bir bölümüne sahip olan denizleri kontrol etmek, ekonomiyi de kontrol etmek demektir. Ayrıca denizler devletlerin güvenliği için büyük öneme sahiptir. Akdeniz'in denizcisi ve Akdeniz'i Türk Gölü haline getiren Kaptan-ı Derya Barbaros Hayreddin Paşa. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca videoyu paylaşarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Barbaros Hayreddin Paşa, Osmanlı Devleti tarihinin ünlü denizcilerinden, aynı zamanda Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk kaptan paşası ve kaptanı deryasıdır. Barbaros Hayreddin Paşa'nın gerçek ismi Hızır Reis'ti. Hizmetlerinden dolayı Yavuz Sultan Selim ona dinin hayırlısı anlamına gelen Hayreddin ismini verdi. Avrupalılar ağabeyi Oruç Reis'e kızıla çalan sakalı yüzünden Barbarossa adını vermişlerdi. Ve Oruç Reis'in ölmesinin ardından küçük kardeşi Hızır için kullanılan bu isim Türkçe'ye Barbaros olarak geçti. Hayreddin Paşa, Selanik Vardar ağalarından ve Midilli fatihlerinden Arnavut veya Türk bir sipahi olan babası Vardari Yakup Ağa ile ada halkından Rum Katerina'nın dört oğlundan biri olarak 1470'li yıllarda Midilli adasında doğdu. Ağabeyi Oruç Reis genç yaşta kardeşi İlyas ile birlikte deniz ticareti yaparken Ege Denizi'nde Rodos şövalyelerine tutsak düştü. Serbest kaldıktan sonra yaşadığı olayın etkisiyle tüccar yerine korsan olmaya karar verdi. Bir süre sonra kardeşi Hızır Reis yani Barbaros Hayreddin Paşa da ticareti bırakıp ona katıldı. Bu andan itibaren Akdeniz kendisinden daha büyük birisine eşlik edecekti. Barbaros Hayreddin Paşa'ya. Kısa sürede kardeşlerin ünü bütün Akdeniz'e yayıldı. İki kardeş Tunus Sultanı Muhammed ile anlaşarak Tunus'taki liman kalesini kullanmaya başladı. Hızır ve Oruç Reis ele geçirdiği ganimetin 1/5'ini Tunus Sultanı'na veriyor, kalan malları Tunus pazarında satıyorlardı. Hızır ve Oruç 1516'da ele geçirdikleri yüklü bir gemiyi armağan olarak Piri Reis himayesinde Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'e gönderdiler. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim de onlara verdiği desteğin bir ifadesi olarak armağanlar yolladı. Oruç Reis ve Hızır Reis'in ağabeyleri İshak'ın da kendine katılmasından sonra korsanlıkla yetinmeyip Kuzey Afrika'da toprak edinmeye başladılar. 1516-1517'de İspanyollara karşı savaştılar ve Tenes, Tlemnes ve Oran kentlerini ele geçirerek Cezayir'i denetimlerini aldılar.
Ardından Oruç Reis Cezayir'in hükümdarı ilan edildi. Lakin bu hükümdarlık pek uzun sürmedi. İspanyollar Cezayir'i geri almak için Araplarla birleştiler ve bu savaşta İshak Reis ve Oruç Reis şehit oldular. Barbaros Hayreddin Paşa, Yavuz Sultan Selim adına para bastırıp hutbe okutarak ona bağlılığını bildirdi. Yavuz Sultan Selim de Hayreddin Paşa'yı Cezayir Beylerbeyliğine atayarak koruması altına aldı. Bunun üzerine önce Tunus ve Tlemcen beyleri birleşerek Cezayir'e yürüdüler. Cezayir şehri dışındaki toprakları alıp Cezayir içindeki halkı ayaklandırdılar. Ayaklanmayı bastıran Hayreddin Paşa beyleri durdurdu. 1519'da Cezayir'e gelen İspanyol donanmasını mağlup etti. Ama Cezayir halkının durumu ve Tunus Bey ile yapılan savaşın iyi netice vermemesi üzerine gemilerle ve kendine bağlı reislerle Cezayir'i bırakıp Cezayir kentinin doğusunda bir Akdeniz sahil kenti olan Cicel'e çekildi. Barbaros Hayreddin Paşa 1520-1525 arasında Avrupa'nın Akdeniz kıyılarını vurarak büyük ganimetler elde etti. 1525'te Cezayir'i yeniden ele geçirdi. Ertesi yıl Cicel'e baskın düzenleyen Cenevizli Amiral Andre Doria'yı yenilgiye uğrattı. Kanuni Sultan Süleyman'ın Alman seferi sırasında Andre Doria'nın Mora kıyılarına saldırması Osmanlıları güç duruma düşürdü. Bunun üzerine Kanuni Hayreddin Paşa'yı İstanbul'a çağırdı ve 1533'te Barbaros Hayreddin Paşa'yı Osmanlı donanmasının başına atadı. Hayreddin Paşa 1534'te Akdeniz'e açıldı ve İtalya kıyılarına seferler düzenleyip Tunus'u ele geçirdi. Ancak Andre Doria komutasındaki Haçlı donanması karşısında ertesi yıl Tunus'u bırakmak zorunda kaldı ve İstanbul'a döndü. 1536'da daha güçlü bir donanmayla yeniden Akdeniz'e açılan Barbaros, İtalya kıyılarını vurdu ve Ege Denizi'ndeki Venedik adalarını Osmanlı topraklarına kattı. Osmanlıların Akdeniz'deki denetiminin artması üzerine Papalık, Venedik, Ceneviz, Malta, İspanya ve Portekiz gemilerinden oluşan bir Haçlı donanması kuruldu ve başına Andre Doria getirildi. Osmanlı donanmasıyla Haçlı donanması 1538'de Arta Körfezi önlerinde karşılaştı. Haçlıların 600'den fazla gemisi vardı. Haçlılar donanmaya on binlerce forsadan başka 60 bin asker bindirmişlerdi. Hayreddin Paşa komutasındaysa 122 kadırga ve forsalar dışında 20 bin asker vardı. Toplamı 80 bin kişiyi bulan bir deniz savaşı daha önce hiç görülmemişti. Bu büyük savaş sonucunda Haçlı donanması 128 gemisini kaybetmiş, 29'da Osmanlı denizcileri tarafından ele geçirilmişti. Hayreddin Paşa hiçbir gemisini kaybetmezken 400 kadar Leventi savaşta şehit olmuştu. Hayreddin Paşa tarihe Preveze Deniz Savaşı olarak geçen savaşın mutlak galibiyetini Osmanlı Devleti'ne kazandıran Kaptanı Derya olarak adını tarihe yazdıracaktı.
Bu deniz muharebesi sonucunda Akdeniz'de Osmanlı donanmasına karşı koyabilecek bir donanma kalmadı ve Akdeniz'de Türk hakimiyeti başlamış oldu. Barbaros Hayreddin Paşa 4 Temmuz 1546'da İstanbul'da öldü ve Beşiktaş'taki türbesine defnedildi. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.